Arkadaşlar herkese merhaba. Bana çok fazla Instagram'da sorular gelmeye başladı. Yani sürekli gelen sorular var. Bunları zaman içerisinde cevaplıyorum aslında. Fakat artık tek tek kimseye cevap veremiyorum. Buna yetişemiyorum. Sorulan sorular da genel sorular. Yani dikişle ilgili sorular olduğu gibi diğer alanlarla kendim ilgilendiğim diğer alanlarla ilgili bana sorulan sorular var. İşte nasıl motivasyonunuzu sağlıyorsunuz gibi, işte keman çalmamla ilgili ya da hobilerimle ilgili ya da bir ay önce işte 23 gün önce başladığım diyetle ilgili, beslenmeyle ilgili sorular geliyor. Bunlara da ben karar verdim. Bir 10-15 dakikalık videolar çekip YouTube kanalıma hani size anlatımlı bir şekilde kendi deneyimlerimi aktarayım ama bunun dışında kendi mesleğimi profesyonel olarak sizden gelen sorulara cevap vermeye karar verdim ama bu dikiş dikmekle ilgili değil. Çünkü sadece dikiş dikmekle ilgili değil, makine konusu, iğne konusu, kumaş konusu, işte penyenin nasıl dikilişi gibi temel sorular geliyor genel olarak ve ben bunlara artık tek tek cevap veremeyeceğim. Mümkün olmuyor. Ben kısacası bugün makinalardan bahsetmek istiyorum. Dikiş makinesi önerisi. Aslında dikiş makinesi önerisi ben hani pek vermiyorum. Çünkü piyasada çok fazla marka var ve bu markaların çok fazla da kendi içerisinde modelleri var. En basit seviyeden başlayıp dijitale kadar giden, işte nakış işleyen ev tipi makinalardan sanayi makinelerine var. Benim tecrübelerime göre hani 23 senelik iş hayatımın dışında okul hayatım, işte mesleği sahada öğrenme sürecim ve işimle ilgili edindiğim tecrübelere dayanarak ben tabii ki şu an sanayi makinesini tercih ediyorum. Dikiş dikme konusunda ve yıllarca dayanıklılık konusunda sanayi makinesi tabii ki ev tipi makinelerinin önüne geçer. Ev tipi makinesinde de tercih edecek olursanız aslında her makine dikiyor arkadaşlar. Ama tabii ki her makine konforlu bir dikiş sağlamıyor. Çünkü bazı makinalarla çok uğraşabiliyorsunuz. Çok uğraştığınız için de bu sizi zorlayabiliyor. Zorladığı için de hani makineyi arızalı olarak görüyorsunuz. Ama aslında böyle bir şey yok. Hiçbir makine çok kötü arızalı değildir. Sadece makine hakimiyetini kazanmak zaman ister. Ama tabii ki çok iyi bir profesyonel bir ev tipi makinesiyle en düşük makinesi arasında ciddi bir fark vardır. Ben kendim ilk dikiş makinem Pfaff'tı. Pfaff'tan bahsedeceğim biraz. Şurada bakın, şu Pfaff benim 15 senelik ilk makinamdır ve nakış işler arkadaşlar. Hiçbir şekilde bana arıza vermedi. Çok konforlu bir makina. Ben bir ustama gidip de bu makinam işte çok şöyle şöyle arıza veriyor gibi bir sorun yaşamadım.
Sadece 15 sene içerisinde bir kez lambası patladı ki bu da çok normal bir şey. Onu yaptırdım. Onun dışında yıllık bakımını yapıyorum. Bazı dönemlerde yıllık bakımını aksattım ve böyle makinede kömür dediğimiz bir parça var. Onun bitmesine izin verdiğim, yani biraz şöyle söyleyeyim, hor kullandığım bir dönemde bile makine bana ciddi bir sıkıntı vermedi. Hala çok şükür kullanıyoruz. İyidir. Pfaff çok güzel bir markadır. Fakat Pfaff bütçe açısından zorlayıcı bir marka haline dönüştü. Öncesinde de hani Pfaff en pahalı bir makinaydı ama şu anki durumdan ötürü bayağı bir bütçe anlamında zorlamaya başladı. Çünkü Pfaff'ı sadece makineye almıyorsunuz. Bunun parçalarını da almaya başlıyorsunuz. Pfaff'ın ayakları kendine ait. Yani gidip de dışarıdan başka bir markanın ayağını alıp kullanamıyorsunuz. Kendi ayağını almanız gerekiyor. Bu da işte Singer gibi, Janome gibi markalardaki ayakları kullanamıyorsunuz. Kendine has. Yani diyor ki Pfaff, Alman markası, ben ürettim, benden alacaksın diyor. Bir noktada kalite açısından, konfor açısından ve 15 senedir bana sıkıntı çıkarmayan bir makine açısından markanın böyle bir şey sağlaması haklı buluyorum ben. Ama dediğim gibi şu an bu ayarda bir makine nakış işlemeyen diyorum. Nakış işlemek zorunda değil. Ben tamamen o dönemde 15 sene önce bir şans eseri ikinci el olarak aldım. Ben bu makineyi de ikinci el olarak aldım ama çok temizdi. Nakış aramıyordum ben. Sadece bir makine almak ve aklımda sadece Pfaff vardı. Nakış işlemek zorunda değil ama Pfaff alacaksanız ve iyi bir Pfaff tercih edeceksiniz. Bir 10.000, 15.000 arası gözetmeniz gerekiyor. Çünkü Pfaff'ların en düşük modelleri 4.000, 5.000, 6.000 liradan başlıyor. Onun da çok dijital bir ayarı yok ve biraz daha hafif makina. Hafif makinalar da ipi çok kolay koparır. Biraz daha sarsar çünkü. Daha naziktir, öyle söyleyeyim. Biraz kibar davranmanız gerekiyor. Onun dışında ben 3000 lira gibi bir bütçe ayırdım. İşte 3000-4000 lira gibi bir bütçe ayırdım. Ne önerirsiniz dersiniz, ben Pfaff'ı önermiyorum. Pfaff'ta elbette 4000 liraya, 4500, 5000 lira gibi bir makine var ama almayın. Çünkü bu şuna benziyor. Singer'in en düşük modeli. Şurada söyleyeyim. Benim şurada da var bir tane Singer. Şu değil arkadaşlar. Ortada 1408. Bu A101'lerde satılan makinalarda. Pfaff'ın en düşük modeli Singer'in en düşük modeliyle hemen hemen aynı. Onun için 3000-4000 liralık gibi bir Bir bütçe sağlayacaksanız Singer'in, mesela şurada aldığım bir tane var. Daha dijital bir makinesini tercih edersiniz ve daha konforlu bir dikiş sağlarsınız. İliğini otomatik açarsınız, işte nakışları vardır. Ama gidip o bütçeye Pfaff'tan düşük bir model alırsanız eğer bunları yapamazsınız. Aksi takdirde iliğini el ayarıyla ayarlayarak açarsınız. Ama mesela bu Singer makinem dijital olan koyduğunuz zaman, düğme ayarını yaptığınız zaman otomatik açıyor. Ya böyle bir yaklaşmanız gerekiyor makine alırken. İkinci olarak şunu söyleyeyim. Siyah bir makineniz var, kara bir makineniz var. Dikişe bununla başlayabilir miyim gibi sorular geliyor. Evet, başlayabilirsiniz. Ben lisedeyken, meslek lisesinde okurken sanayi makinesinde öğrendim ama benim o yıllarda makinam yoktu. Evde bir kara makinamız vardı annemin. Annem bana öğretmişti ve ayaklıydı böyle, hani otomatik değil, ayağınızı kullanıyordunuz ve inanılmaz zor gelmişti. Fakat ayaklı kullanabiliyorsanız ayaklı kullanırsınız ama ayaklı kullanamıyorsanız, ben geçenlerde Instagram'da video çektim. Bu benim anneannemin makinesi. Buna kendiniz de elden alıp motor takabiliyorsunuz ama ben ustama makineyi yağlattım çünkü uzun yıllar kullanılmadı ve motor taktırdım. Makine kullanılabiliyor. Çok da güzel dikişi var. Yani siyah makine de kullanabilirsiniz. Ama makine almanız gerekiyorsa öncelikle bakacağınız şey marka değil arkadaşlar. Öncelikle bakacağınız sizin bu işe ayıracağınız bütçe ve yapmak istediğiniz şey. Ben makine alacağım ve işte şu markadan alacağım ısrarla değil de ben makineden işte otomatik iliği açabileyim, işte birkaç desen yapsın, biraz konforlu olsun, işte iğne parmağımı dokunduğum zaman iğne içinde kalsın, geri dikiş ayarı otomatik olsun, biraz konforlu olsun diyorsanız o zaman burada bakmanız gereken bütçenizin ne kadar ayıracağınız. Çünkü bazen şöyle başta anlattığım gibi yaklaşımlar şöyle oluyor. İlla Pfaff. Yani tamam, ben illa Pfaff diyen biriydim alırken. Çünkü Pfaff'ı önce deneyimlemiştim. Ama Pfaff'ın gerçekten böyle fonksiyonu iyi olan makineler iyi, güzel iş sağlayabiliyor. Öbür türlüsü sizi dijital olmayanlar, böyle daha hafif makineler sizin işinizi sarsabilir. Onun yerine daha dijital Singer, Janome gibi markalara bakabilirsiniz. Bunun dışında ben bir de şunu öneriyorum. Sanayinin dijitalini alabilirsiniz. Sanayi makinesinin eski olan, o dijital olmayan makinelerin evde kullanım için uygun değil. Çünkü inanılmaz hızlı makineler, kontrol sağlayamazsınız. Ama dijitali alabilirsiniz. Eğer yeriniz varsa sanayinin dijitalini tercih edebilirsiniz ve uzun yıllar, çok uzun yıllar sıkıntı vermeden, arıza vermeden rahatça kullanabileceğiniz makineler. Son olarak da söyleyeceğim şey şu. Şimdi artık her şey internet alışverişine döndüğü için şu dönemde internetten işte ev tipi makine bakarak araştırmanın yanı sıra bulunduğunuz şehirde bir ustadan gidin. Eğer özellikle Ankara, İstanbul gibi yerlerde çok rahat dikiş makinesi ustası bulursunuz. Gidin oralarda konuşun. Görüşün, görüş alın. Ben geçen çünkü bununla ilgili gittim mesela Pfaff'ın iki tane aynı modelde ikinci elde. Onlar da üretilmiyor artık. Biri 9500, biri 11 dedi. Arasındaki fark şurada, aynı modelde ikinci elde. Arasındaki fark şuydu. Birisi 11.000 olan hiç kullanılmamış, alınmış, köşede kalmış, temiz bir makinaydı. 9500 olan da biraz fazla kullanılmış. Böyle makine tercih edebilirsiniz. Kesinlikle negatif yaklaşmayın. Çünkü ben Pfaff'ımı bir çeyizciden 15 sene önce ikinci el olarak aldım. Sanayi makinalarımı ikinci el olarak aldım. Çünkü onlar da çok temizdi. Böyle de alabilirsiniz. Fakat dikiş makinesi noktasında ütü, mesela arkada ütü var. Ben ütüyü ve ütü masasını kesinlikle ikinci el önermiyorum. Ama dikiş makinelerini ikinci el öneriyorum. Usta gezin, makinacı gezin. Direkt işte linklerden makine alarak işte Trendyol ya da başka bir yerlerden makine alıp işte köşeye de yer edinmeyin. Önce buna gitmeden önce benim önerim bir ustasına gidin. Size daha fazla yardımcı olacaktır bu konuda. Bunun dışında söyleyeceğim dikiş makinesi önerisi budur arkadaşlar. Hani benden sürekli işte benim model önerebilmem ve marka önerebilmem açısından yaklaşımım bu. Tabii ki her zaman ilk yaklaştığım şey Pfaff alabiliyorsanız, bütçenizi bu noktada koyabiliyorsanız kesinlikle Pfaff alın derim. Ama Singer gibi markalar alacaksanız da Singer'in en düşük modelini almaktansa biraz daha dijital model alın. Çünkü kullanım açısından, konfor açısından daha rahat olabiliyor. Benim dikiş makinesi önerisi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa alta yorum olarak bırakırsanız dönüş sağlarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.